Evet.
2011'e de böyle giriyoruz yani.
Evet, çok acil ihtiyaç.
İnşallah.
Değil mi?
Şurada olmamın benim bile tarihi bir olay ya. Yani bak 2011'e nerede giriyorum?
Maşallah.
Herkes rakı şişesinde, göbek dansında, biz de nerede giriyoruz? Allah Allah.
<laughs>
Vakıfları düşürerekten gidiyoruz. Bu büyük devrim değil mi? Büyük bir inkılap, büyük bir açılım, büyük bir şey değil mi yani?
Maşallah.
Miladi bir yıl oluyor yani.
Maşallah.
Vallahi hocam siz mübarek bir insansınız ya.
Maşallah.
Gerçi sizi ben gerçekten uzaktan tanırdım ama şeref duydum ya.
Allah razı olsun.
İyi ki geldim buraya ya.
Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Ben askerim, kılıç işte.
Maşallah.
Davaya hizmet bana ne dersin? Ben aciz, zayıf, ilmi olmayan ilkokul mezunu bir insanım benim.
Elhamdülillah.
Benim ilmim falan yok. Ben ilkokul mezunuyum. Ben size burada onun için duanızı almaya geldim. Yaptığım eserlerimi görün dedim. Ben her şeye varım yani burada. Burada canım feda olsun bir yola.
Allah rızası için elhamdülillah.
İnşallah. Elhamdülillah. Sabah inşallah bu davalarda beraber hizmet edelim hocam.
Yok, çok müsterih olsun. Tabii biz
Dualarınız için bak falan sık sık görüşelim belirli zamanlarda.
her zaman yanınızdayız.
Siz istediğiniz zaman ziyaretinize de gelirim.
Estağfurullah. Elhamdülillah.
İnşallah.
İnşallah. Fethullah hocamla da evet.
Sizin de ellerinizi görüyorum hocam. Nur şu ellerinizi görmüyor musun maşallah?
Maşallah, elhamdülillah.
Şunların nuruna bak. Ver şu elini bir öpeyim şunu. Şu elini.
<laughs> Estağfurullah.
Nur öyle seyrediyorum. Bembeyaz nur ya.
<laughs> Maşallah.
Bak şimdi ayrı bir nura geçtin ya. Allah'ım hocam.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Kırmızılaştın ya. Gül gibi oldun.
<laughs>
Maşallah. <laughs> Maşallah. Selamünaleyküm ya.
Aleykümselam maşallah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Mehdi var, talebeleri var ve onlarda meydana gelen bir şahsı manevi var. Eğer çabuk kıyamet kopmazsa, bütün beşer bütün yoldan çıkmazsa, bütün yoldan çıkmazsa, Peygamberin soyundan gelenlerin yapacağı rahmeti ilahiden Allah'ın rahmetini bekliyoruz diyor ve diyor onun, yani Mehdi'nin üç büyük vazifesi olacak diyor Bediüzzaman.
Anlat hocam onlara.
Üç büyük vazifesi olacak, evet.
Maşallah. Hem de dinleyiciler de seyirciler de anlasınlar yani.
Evet.
Çok mübarek bir oldu.
Evet.
Ben şahsen çok huzurlu oldum yani.
Evet. Bak emirle alakası, evet.
Bu kadar bilgim yoktu benim yani. Bu kadar 30 senedir ben de için bu kadar bilgim yoktu. Ama orada göstermeniz görüntülerle bana daha bir netleşti kafamda.
Seyit Salih hocamızın.